Merhaba arkadaşlar, ben Emre Alp. Oyun Okulu Gaming TR'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben az önce dördüncü videoyu çekmiştim. Bunu ek olarak bingo kıyafeti giymemiz gerekiyor o görevde. Yani fazla dakika olmasın diye dakika süresi uzamış, o yüzden ben böyle yapmak zorunda kalmıştım. Bunu hemen böyle jetpack diyelim. Size göstereyim. Yani bu yeni bir bölüm değil, yani diğer bölümün devamı. Bingo'ya böyle giriyoruz. Şimdi kıyafet alacağız. Kıyafet sizin kişinizi gösteriyor bu oyunda. Yani çok önemli değil ama ben kıyafete önem veriyorum. Siz önem vermeyebilirsiniz. Hayır, kötü, hayır. Siz bunu giyeceğimi mi düşündünüz? Hayır, hiç de bile, hiç de bile. Böyle bir şey hayatta olmaz. Asla böyle bir şey giymem. Combat ceket giyeyim. Combat ceket güzel. Heh, şimdi oldu. Anam, farkındaysanız ne oldu biliyor musunuz? Farkındaysanız şey oldu. Az önce bu beyaz değil miydi elleri kolları? Ana, bu da bayağı gittikçe siyahlaşıyor. Ben urban kamu her zamanki gibi. Güzel arkadaşlar. Işığa çıktığımızda göreceksiniz kıyafetimi zaten. Asker pantolonu ama şey çöl kamuflajı. Bunu giyeceğimi düşünmediniz herhalde. Bunu giyeceğimi düşünmediniz. Sandalet de giyemem. Yani en mantıklısı. Evet. Yeşili en güzel. Evet. Fazla da fark etmiyor ama ayakkabıya fazla önem vermiyorum ben. Hadi. Heh, tamam güzel, tamam. Alalım. Aldık tamam, aldık tamam, ne bakıyorsun tamam. İlla bir şeye bakman lazım böyle. Artistik taslaman lazım. Yeah falan demen lazım. İlla.
Yok, buna fazla önem vermiyorum. Evet, bu çok güzel. Tabii kıyafetim de bu arada Gamze Sabri'ye bayağı bir benzedi. Tabii ona benzetmek için değil, ben şimdi hızlı olsun, hızlı ve güzel olsun diyorum tarzını beğendiğimden. Yani ondan kopya çektiğimiz falan yok. Onun gibi göstermeye çalıştığımız falan da yok. Yani yanlış anlamayın. Tamam, 3 dakika giyindik. Ve görev tamam. Arkadaşlar şimdi ben size söyleyeyim. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı kesinlikle unutmayın. Videolarımı izlemeyi bırakmayın. Ve hoşça kalın.